Herkese merhabalar. Bu bölümde Facebook Business Manager üzerinden Facebook destek hattına nasıl bağlanabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Ama bunun öncesinde Facebook destek hattı hakkında birkaç bilgi vereyim. Maalesef Facebook destek hattı özellikle Türkiye tarafı bu konularda çok yetkin değil. Birçok problemi çözemiyorlar arkadaşlar. Genellikle problemlerinize klasik çözümler öneriyorlar. Çünkü karşı taraftaki arkadaşlar herhangi bir pazarlama veya herhangi bir reklamcılık bilgisine sahip değiller. Açıkçası birçoğu bu reklam paneline de yeteri kadar hakim değil. Onun için klasik çözümler üretiyorlar. Ama bazen destek hattına bağlanmak zorunda kalıyoruz ve bazı sorunların çözümü sadece Facebook tarafında oluyor. Günlerce beklesek de bazen e, mecbur kalıyoruz açıkçası. Bunun için destek hattına nasıl bağlanabileceğinizi göstereceğim şimdi. Öncelikle Business Manager'a girdiğinizde şu sol taraftaki menüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir soru işareti var. Yardım yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve sağ tarafta bir panel açılıyor. Şimdi burada daha önceki başvurularınızı görebilirsiniz. Yeni başvuru oluştur diyorsunuz. Herhangi birisiyle alakalı tekrardan bağlanmak istemiyorsanız eski sorunlarınızın başka bir şey diyorsunuz. Buradan yaşadığınız sorunu seçiyorsunuz. Mesela reklam hesabım kapatıldı olarak seçeyim ben. Buradan hangi reklam hesabınız kapatıldıysa onu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, işte bu reklam hesabını seçelim. Hesap kısıtlandı diyor gördüğünüz gibi. Aşağı iniyorum ve destek ekibiyle iletişime geç diyor. Bakın şimdi bu her hesapta çıkmıyor. Çünkü Business Manager'da e, destek hattına bağlanma yetkisi her hesapta açık değil. Eğer bu çıkmıyorsa sadece mail gönderebilirsiniz. Yani destek ekibiyle birebir olarak iletişime geçemezsiniz arkadaşlar. Şimdi destek ekibiyle iletişime geç diyorum. Bakın burada sohbet, arama ve e-posta diyor. Eğer sohbet açık değilse sizde e-posta butonu açık olacaktır ve destek hattına mail gönderebileceksiniz bu durumda. Sohbet de akşam dokuzdan sonra kapalı oluyor arkadaşlar. Arama butonu zaten Türkiye için aktif değil şu an. Sohbeti seçiyorum ve burada mesajınız diyor. Burada yaşadığım sorunu yazıyorum. İşte reklam hesabım kapatıldı şeklinde. Buraya telefon numaranızı, Facebook'ta kayıtlı telefon numaranız geliyor, mail adresiniz geliyor ve sohbet başlat dediğimde beni Messenger'a yönlendiriyor arkadaşlar. Messenger'da Facebook destek hattından yetkili birisi benimle iletişime geçiyor ve ben sorunumu Messenger üzerinden onlara anlatıyorum. Onlar bana gereken bilgileri soruyorlar, gereken bilgileri kendilerine iletiyorum ve çözme imkanları varsa çözüyorlar. Eğer Business Manager'da yaşadığınız sorun mesajlaşarak çözülemeyecek kadar büyükse buradan sohbet başlat deyip Messenger'a geçtikten sonra karşı taraftaki kişiden sizi aramasını talep edebilirsiniz. Çünkü telefonda sorunlar bazen daha kolay çözülebiliyor arkadaşlar. Destek hattına da bu şekilde bağlanıyoruz.